Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zooba oynayacağız. Yanımda Ahmet var, oyundan arkadaşım.
Evet.
Şimdi başladık. İkimiz de Nix'le oynayacağız. Gidelim şu korumaya. Korumaya doğru tıkla.
Tamam. Yalnız ben yetişemem.
Yetiştim.
Allah. Yetişmek üzere yetiştim.
Biraz uzaklaşsak mı? Silah al. Bomba aldım.
Özel koruma sana mı vurdu?
Evet.
Vur gitsin. Uy, az kalsın bunu şey yapıyordum.
Bomba at. Bomba. Ölecek. Malzemeyi kaptırma sakın.
Halledelim. Tamam.
Al al, ben ikimiz. Ay bana gelmedi.
Yes be, aldık. Aa, gelmedi mi?
Bana gelmedi ya.
Ya.
Neyse şuradan alalım.
Özel silah aldık.
Neyse birimiz olsa yetiyor.
Boş ver ya. Sen de silah bulursun elbet.
Gel şu silahı alak bana.
Silah?
Gümüş. Bunu öldürsek veriyor.
Aha, al.
Ya çaldı.
Lan adam şaka.
Kaç kaç, öldürecek bizi.
Öldüremez de boş ver. Bende tüfek var yani.
Beni öldürür.
Aynen seni öldürür. O konuda.
Gel öldürek birini.
Yok yok abi, biz gidelim. İçim... Gel gel, işimizi iş riske. Oo tamam, şu an olduğumuz mekan çok iyi. Gel bir yere saklanalım.
Kayıyoruz, tilkiyiz ya.
Aynen. Neresi? Aa, gel şu çaylı iyi. Altın ok. Gel yanıma.
Nerede? Dur bekle, tamam.
Aldın mı?
Aldım.
Yes, aldın. Çok iyi. Şu an tek bombam kaldı kötü.
Gel ortaya gidelim.
Elektrikli şeyim var. Bir tek bombam kaldı. O da kötü. Onda. Ama alan geliyor.
Bak buradalar.
Kaç kaç kaç, alan geliyor. Öldüm ben, öldüm. Hayır abi, ben ölemem.
Ölmedi ölmedi.
Ha tamam, canım vardı, unuttum.
Orada. Kaçtı.
Tamam gel. Gel gel, aşağı aşağı, alan geldi. Takip et beni, uç. Şu kulüp.
Bu tek başına bizi öldürebiliyor.
Bu kulübenin içine bakalım mı?
Öldürdüm.
Çok iyi, adamın gelmesine şey yapma.
Öldür öldür.
Öldürdük. Yes be, çok iyi.
Malzemeler bize. Ben hemen kalkanı bastım, sen de bas.
Aa, benim de kalkanım.
Cam bastım bir tane.
Ben de kalkanı bastım.
Dur dur, silahını almadım. Tamam. Sana geldi mi fıçı?
Fıçımı geldi geldi.
Gel şurada bir yere saklanalım.
Fıçıya bas.
Oo gel gel biz bu tarafa gidelim.
Fıçıya bas.
Tamam.
Bak burada canı çok az.
Bastım. Kaç abi kaç kaç kaç. Gel.
Ne kaçı öldürdüm.
Ha tamam abi kaç. Boş ver sen. Abi biz işimize bakalım.
Öldü.
Gel ben fıçı. Fıçı adam. Bak gidiyorum.
Sen fıçı olarak kal.
Fıçıyım ben. Fıçı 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 fıçı. Fıçı adam.
Orada bir var.
Alırız. Oğlum yalnız benim tüfeklerim falan çok iyi. Maşallah maşallah.
Canı az. Gördün mü?
Kutuyu patlattım.
Canı az. Öldürelim. At bomba. Arda arda bomba.
Dolsun yine atacağım. Oo.
Öldüm.
Tamam.
Yardım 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 et. Çabuk.
Lan yine mi düştü?
Sadece canım az kaldı. Bir değsen.
Aa, ben nasıl ölürüm?
İkinci olduk galiba.
Abi aynen ikinci olduk.
E, oradan gitmeseydin iyileşmiştim ben.
Abi ben niye... Ya.
Keşke gitmeseydin.
Ama çok iyi silahlarım vardı.
Aynen.
Birinci maçımız bitti.
Şimdi ikinciye giriyoruz. Arkadaşlar birinci olamadık. Şimdi ikinci savaşımıza gireceğiz.
İkinci olduk. Ben bir ödüllerimi alayım.
Ben tekrar Nix'le mi oynasam?
İyi bence, iyi gidiyor. Ama istediğim karakter varsa onu seç.
Tamam, Nix'le oynayalım.
Ha dur kutu açayım.
Arkadaşlar şimdi Ahmet kasa açacak.
Kutum var. Kutu açacağım.
Evet, kutu.
Açıyorum. Karakter çıkma şansı var. Ama yüzde yirmi beş.
Aç.
Açıyorum. Hadi bakalım bismillah.
Gelecek mi? Bana gelmedi. Tıklaman lazım.
Gelmedi.
Gelmedi.
Ama yüzde yirmi beşti yani. Çok da bir şey değildi.
Arkadaşlar ben Nix'i usta, usta yapacağım. Şuradan göstereyim. Arkadaşlar Nix'i usta yapınca buradan altın sandık alacağım.
Aa,
Altın sandıkta karakter çıkma oranı var. Yüksek olursa karakter çıkacak. Hadi tekrar bas.
bir saniye. Görevler neredeydi?
Görevler mi?
Hı hı. Hah, günlük görev.
Buldun mu?
Ya bu değil.
O o.
Ya etkinlik.
Sen etkinlik mi soruyorsun?
Etkin.
Etkinlik. En baştaki. Ka- kaç seviyede?
Sen, sen giriyorsun ya etkinlik.
Hazırken olmuyor.
Ha bu. Tamam ben üç seviye olmam lazım.
Tamam.
Hadi bakalım oyuna girelim. Ben hazır verdim.
Ben de hazır verdim. Tekrar altın korumaya gitmemiz lazım. Altın korumaya tıkla hemen.
Aynen.
Ben tıkladım.
Direkt tıkladım.
Buraya geliyor.
Allah. Tamam tamam. Oo.
Ayrıldık.
Ben çalıda doğdum.
Yanıma gel. Tamam.
Tamam ben tabanca. Oo.
Tamam.
Burada şey var, bomba gümüş. Alıyorum ben.
Dur geleyim. Al.
Geldi geldi.
Gel. Şurada mağaraya gidelim.
Mağaraya mı? Tamam.
Arkadaşlar mağarada bazen iyi silah oluyor, bazen olmuyor.
Korumayı kaçırdık ama yapacak bir şey yok.
Gidebiliriz ama gitmeyelim.
Ok. Şimdi yetişebilirsek.
Gel hızlıca gidelim.
Ben bu eve giriyorum.
Gel, goril var burada.
Girdim.
Gel gel.
Ve bomboş. Tara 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 tara. Allah.
O özel silah var.
Özel Allah. Özel silah mı?
Özel silah. Can basayım. Keskin nişancı yakında bir şey yapamıyor galiba.
Aha gümüş silah.
Ha, kaçıyorum ya.
Sana geldi mi? Gümüş. Aa gelmiş.
Evet. Can bas, al canı.
Ha tamam. Gel bakalım.
Bizim olacak. Sadece can alsak da olur. Kaç ya, kaç.
Allah patladık.
Kaç. Öldüreceğim ben onu.
İçeri bomba attım kaçtı.
Canı çok az.
Sen neredesin?
Takip ediyorum. Gel sen de.
Takip etmesene abi, canın yok.
Canı az, canı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun takıldı.
He ben zannettim senin canın az. Aha.
Canı çok az. Bir tane vursak ölecek.
Bu, bu adamın kafası. Ay bayıldım.
Geleceğim. Neyse boşver.
Sen bence direkt bana gel. Hadi çok iyi.
Arkadaşlar P U B G'deki gibi yardım edebiliyorsunuz böyle.
Ben can doldurdum.
Biraz Brawl Stars'ta Clash Royale'in karışımı gibi bir şey.
Bence Clash Royale pek benziyor. Aha.
Ölecek.
Öldü.
Tamam.
Yes be öldü.
Özel silahlar bizim.
Adam kafasını çıkardı oradan.
Aa, alamıyoruz.
Öldü.
Doğru.
Aa özel mızrak.
Biz mızrak alamıyoruz.
Aa abi ya.
Nasıl öyle yaptık?
Aa durduk yere gittim şeyi kullandım. Burada bir tane var.
Fıçıyı bas istersen. Fıçıyı bastıktan sonra şey yapmayacaksın.
Bastım.
Silah kullanma.
Fıçı.
Kaç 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 kaç.
Lan nereye bomba attım yanlış.
Tüh.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yanlışlıkla elim kaydı.
Neyse ben bombayı atıyorum artık. Gel.
Oo bayağı hızlandı. Çok hızlandı, kaçalım. Uçtum. Sen de gelsene.
Ben de geldim.
Uçtum.
Burada adam olabilir.
Çünkü şu an altı kişi var.
Yok.
üç. Gel biz saklanalım abi. Sona kalalım biz direkt.
Tamam. Kanguru var orada.
Boş ver, hiç çıkma canı.
Arkadaşlar oyunda kaplumbağa karakterinin adı Shelly.
Abi çıkmayalım dedik, öldük be. Ölmedik aslında. Ama canımız bayağı gitti.
Bak kaplumbağanın canı az.
Bu adamlar bizi alır. Çok fena alır.
Gel kaplumbağayı öldürelim. Kaplumbağayı öldür.
Ben dedim bu. Oy sen canım. Kaç kaç sen kaç.
Kaçıyorum.
Ben de buradayım ama ben öldüm. Sen öldün mü?
Öldüm.
Evet, ikimiz de öldük. Kaçıncı olduk?
Arkadaşlar son bir savaşa giriyoruz. Kaçıncı olduk? on beş mi? altı mı? Görmedim. Videodan belli olur.
Galiba beşinci olmuşuz. Çünkü bak şurada yazıyor.
Hmm, ben görmedim.
Evet, galiba beşinci olduk.
Bir kere daha girelim mi?
Olur.
Yine Nix'i alacağım ben. Dur bir dakika.
Girelim. Bundan sonra bence videoyu kapatalım.
Aynen. Arkadaşlar bu sonuncu maçımız.
Dakikaya bakabilir miyim?
dokuz dakika.
Tamam, bu sonra evet. Hı, tamam, geri geldim.
Tamam, başlayalım. Arkadaşlar beğenirseniz devamı gelir.
Evet, gelir. Bence sen karakterini değiştirelim mi, bu iyi mi?
Bu iyi. Bir tane oynayacağım bunda.
Leri'yi alsana.
Neyi?
Ben gorili mi alayım, Leri'yi mi sen al? Leri.
İlk videoda bunlarla oynayalım.
Tamam, ilk video bunlarla olsun. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ilk video olduğu için Nix'i aldık ikimiz de. Direkt korumaya gidiyorum ben.
Ay keşke ben basamadım.
Ya korumaya gitmezsek tamam. Ben de basamadım.
Çünkü direkt girdi oyuna. İnternet biraz yetişmedi. Belki bir daha video çekersek ben de yüklerim bu uygulamayı. Benim görüntülerim de görünür.
Olabilir. Gel şunları bir...
Hiç bulaşmayalım abi.
Bak bak kime dalıyorlar.
Uy, çık çık abi, bu binaya asla girme. İçeride çok fena karakterler var.
Ben kaptırmam. Kaptırmayacağım.
Abi ben öldüm. Hayır, yapma bunu bana.
Kaç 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 kaç. Ya son savaşta kurtulacağım.
Abi bu ne böyle, hemencecik öldüm ya. Aa sen gelmişsin yardıma.
Geldim ama. Bir dakika kurtaracağım.
Ama kurtarma ya. Kurtaracağım diye gittin.
on bir dakika olmuş. Arkadaşlar bu son videoydu.
Hadi güle güle. Kapatalım.
Aa doğru. Son son eldi.
Kapatalım.
Son video değildi. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.